Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tepo. Bugün size efsane bir hile olan Laze Loader'ı tanıtacağım. Home tuşunu açtığınızda menüler çıkıyor karşınıza. Şimdi benim kendi ayarlarım var. Yani dur şimdi. R'ye bastığınızda otomatik orta yani. Mesela şimdi kim keselim? Aimbot açık. Bak kendi direkt adama kilitleniyor. Hiç adamın kaçma şansı gibi bu olmuyor. Bak yani bunun gibi bak, hiç adamı kaçırmıyor. Yani bak GPS'i de açtım. Karşı taraf için hiç iyi bir şekilde olmuyor yani bak. Bak adamı uçuruyorum. Menünün başka özellikleri de var. Mesela home tuşuna bastığınızda combat. Yani ben bu ayarları kullanıyorum. Yani bakın canım az olmasa rağmen adam bana dokunamıyor. Dokundu. Home tuşuna bastığınızda combat kısmı var. Aimbot var. Tabi buna istediğiniz tuşa atabiliyorsunuz. Yani ben bu ayarları kullanıyorum. <clears throat> Bir aydır kullanıyorum. Herhangi bir bağımsızlık sıkıntı yaşamadım. Orta ayarları bunlar. Bundan istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Burada da makro. Yani böyle basılı tuttuğunuzda geliyor. Render'a geldiğimizde Player SP, Box, Fill falan. Ben box, sadece box'u kullanıyorum. Triggers nedir? Şimdi şu an Triggers'ta şimdi Triggers'a bak adamlar böyle görebiliyorsunuz. Yok pardon, Triggers değil ya. Ha, Charms, pardon yanlış söyledim. Charms sonra adamları görebiliyorsunuz. Item yani bak bu player second karakterini ufaltıyor. Mesela bunu ufacık yapalım. Ufacıksınız. Yani karşı taraf da ufacık. Bakın şimdi adam yerine saldıralım. Salak şey deniyor. Yani Player Scandal'ı fullerseniz adamlar kocaman. Bak yani böyle bak adama dokunamıyorum çünkü SP onu şey yapıyor. Yani ben bu Player Scandal'ı kullanmıyorum şimdi gerçeği. İşte Blink diye bir şey var. Ben bak ekranda bu yani şimdi lag ben aslında orada gözüküyorum. E5 bak adam direkt yanına geliyor. Yani bunu senin zaman istediğiniz saniyeye ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bu da bak arkadaş masa taşıyor. Bunu hiç denemedim işin gerçeği.
Valla ben de size bu render. Bunları bir kapatayım. Hiç bilmiyorum ne olduğunu. HUD kapatınca HUD'u kapatabiliyorsunuz. Yani bu sağ taraf için. Config'de tabii kendi ayarlarınız var. Şimdi mesela buna sıradan saldırayım. Güçsüz. Bak şimdi diğer setlere saldırayım. Veya da yani görmüş olduğunuz üzere karşı taraf bize dokunamıyor. Böyle bak mesela arkadaş geldi bana arkadaki arabayı. Eğer bir sorun yaşarsanız bana şeyden mesajları şeye yorumlara yazıp bana şey verebilirsiniz. Ben size ona göre bir cevap veririm. Bu videomuz bu kadar. Bir dahaki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.